Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim çok şükür. Evet, bugün güllerim daha da güzelleşmiş, daha da açmışlar bakın arkadaşlar. Böyle katmerli katmerli ve her yeri tomurcuk dolu görüyorsunuz. Bu tomurcuklar gün gün açıyor arkadaşlar. Şöyle bu sarı olanı çok güzel. Ve her yeri tomurcuk arkadaşlar. Bunlar satıldı arkadaşlar. Şu kırmızıydı, bakın içinden kırmızı açıyor zaten. Şöyle bir tane kırmızı, bir tane sarı, bir tane şu yavru ağızlı gibi böyle pembe gibi. Bu tamamen pembe. Bir tane de şöyle Isparta gülümüzden Ayşe Hanım aldı. Hayırlı olsun kendisine. Ondan sonra Isparta gülünün bir tanesi İkram ablanın. Bir tanesi Beyhan ablanın. Arkadaşlar bir tane de Filiz ablamın var. Şöyle şundan ayıracağım kendisine. Filiz abla sana da bundan ayırıyorum. Arkadaşlar güller bitti. İki tane yok, bir tane kaldı galiba. Evet, bir tane kaldı. Isparta gülünden bir tane kaldı. Eğer isterseniz bunların devamı var. Arkadaşlar devamı gelir. Ben balkonumdan yerim olmadığı için hani böyle tek adet tek adet getirebiliyorum. Ve harika kokusu var arkadaşlar. Bunların <laughs> çok güzel. Şu kokuyor mu? Ay çok güzel kokuyor arkadaşlar. Ama en güzel kokan ne biliyor musunuz? Tabii ki bizim meşhur Isparta gülümüz ve o da tomurcukta arkadaşlar. Bakın. Artık bunlar da açacak. O zaman tam net rengini görebileceksiniz Isparta gülünün. Böyle pembe katlı katlı çok güzel gülü olur. Bir de arkadaşlar mesela hani bu orijinal Isparta <laughs> gülü deyip satanlara pek kanmayın. Asıl orijinal Isparta gülünün içinde net size şeyini göstereceğim. Isparta gülünün arkadaşlar şöyle gövdesi böyle ufak dikenli olur. Ve tamamen full dikenleri vardır bunların. Şöyle göstereyim. Bunların yoktur bakın arkadaşlar. Yani bunlar dikenli fakat bunların böyle değildir. Bakın tam tomurcuğa kadar böyle dikenleri olur. Isparta gülünün yaprakları küçüktür, böyledir. Bakın. Ve şöyle ağaç formu alır. Yıllandıkça ağaçlanır. Bakın tomurcuklarını görüyor musunuz? Bu tomurcukları açacak. Birkaç güne açar arkadaşlar. O zaman tam net görürsünüz. Çünkü daha gönderdiğim yok bunları. Bekleyecek. Bir tane Buket ablamındı. Almanya'daydı kendisi. Bir tanesi İkram Hanım'ın. Bir tanesi de şu toplu gülleri alan Ayşe Hanım'ın.
İsterseniz tekrar bunlardan gelir, her renginden getirtirim. Çok güzeller. Bakın bu pembe olan da açmış biraz daha tomurcuğu. Şöyle de bir sürü tomurcuğu var arkadaşlar. Bir de gönderirken bunları saksısız göndereceğim arkadaşlar. Bunlar çok büyük saksı. 20'lik saksı boyutu neredeyse. Toprakları da çok ağır. İsterseniz bunları balkonunuzda da yetiştirebilirsiniz arkadaşlar. Hani illaki bahçe ortamında bakılacak diye bir şey yok. Şöyle balkonunuzun bir kenarına koyarsanız orada da yetişir. Evet, gelelim buraya arkadaşlar. Şimdi sukulentlerimizden seçimler oldu. Dün Ayşe Hanım, <laughs> hep Ayşe Hanımlar var. Ayşe Hanımlar çoğaldı. Ayşe Hanım'a gönderdim. Hemen siparişini oluşturdu arkadaşlar. Hemen gönderdim kendisine. Sağ olsun hemen ücreti de yatırdı. Elvan Hanım dedi, ben bunları bunları istiyorum dedi. Hemen ekran fotoğrafı atmış. Gerçekten öyle olunca işimiz daha da çok hızlı ilerliyor arkadaşlar. Hani ben bir anda toplu, toplu halde balkona çıkıyorum. Balkonda hemen seçiyorum, bitkileri ayırıyorum. Ondan sonra toparlıyorum. Ücreti de yatınca arkadaşlar gönderiyorum. Bakın bunlar şöyle göstereyim, ters lale şeklinde açıyor. Bildiğiniz bu pendensler var ya arkadaşlar. Onların ters lale şeklinde açan bir türü. Bu da çok güzel bir türdür. Elinde olmayan varsa kaçırmasın arkadaşlar. Buraya koyduğum, bakın şu viyole koyduklarım 35 TL arkadaşlar. Bunlar aranjman, içlerinde 2-3 tane tür var bunların hep. Yani nadirdir öyle iki tür olanlar. Şu mesela tek, şuraya koyalım. Şöyle bunlar 35 TL arkadaşlar. Hem sizinle düzenlemek istedim, hem de şöyle görün istedim. Bu da kalan şu türü. Bakın. Bu da kıpkırmızı ateş gibi oluyor. Bir tane türü var. Çok güzel dolu dolu. Şöyle jelilerimiz var. Bakın dolu dolu artık böyle her yerinden patlayacak. Geldiğinde şu üstten kelle alırsanız bunların daha da dolgun formda olacaktır kendisi. Bakın albinolu, alttan verigatası geliyor. Bakın şunda da Topsurunyani var. Şunu gördüm. Şöyle çıkartayım. Tralisi özel bir türdür. Topsurunyani ve verigatalı para ağacı var. Bakın bunda da. Şu da özel türdür arkadaşlar. Bu kristatlar da özel türdür. Bakın şunda hatta Mama Vision var. Bir tane Semper var. Mama Vision var. Şu mororan kızdan var. Bir tane de verigatalı aframız var. Burası 35 TL arkadaşlar. Şunların bir tık büyükleri 50, küçükleri 35 arkadaşlar.
Şöyle bir tane kalp kalbimiz var. İsteyen varsa 35 TL. Şu 50 TL'lik bir ürün. Bunu nereye koyalım? Şuraya koyabiliriz. Bu da çok güzel pembeleşen bir türdür. Harika bir formu var. Şöyle bir tane daha kaldı. 35'lik. Bir tane viyolümüzü boşalttık. Aldık. Şunu şuraya koyalım. Burası da 50 TL'lik ürünler. Renkler muhteşem. Bakın. Şu geçen de kızaran bir türdü. Çok harika bir tatlı pembesi var. Bakın şu da özel tür. Görüyor musunuz? Yanında da bir tane bebişi var. 50 TL. Şurası şu çok güzel arkadaşlar. Bunlar yani bunları kaçırmayın. Bunlar çok güzel türler. Her zaman gelmiyor. Bakın burada tam bir gül şeklini almış. Şöyle pembeleşecek bunlar da. Bakın. Görüyor musunuz rengi? Raspberry Ice. Şu da şöyle çok güzel mavileşmiş ama bu da pembeydi arkadaşlar. Pes pembeydi. Şunlar pembe Pollux ve Loligina karışımı hibrit türler arkadaşlar bakın. Ay saksılar erimiş. Bakın burada da var şundan. Şu da çok güzel arkadaşlar. Görüyor musunuz? Renge bakın. Yani bunları hani yakından göstermediğim için uzaktan göremeyebilirsiniz. 50 TL'lik. Bakın bunlar pembe grapto. Şunun çiçeğini alalım. Yıldız yıldız çiçekler oluyor. Pembe grapto, pembe grapto. Bu da mor grapto arkadaşlar. Buralara nasıl uzatacağım ki? Oralarda da eksikler var. Tamamlamam lazım. Şunları göstereceğim arkadaşlar. O kadar dolgun bir form aldılar ki. Bakın bunların altları açıktı. Kelle alacaktık. Fakat fırsat bulamadığım için kelle alamadım ama çok güzel doldurmuş yine kendini. Bakın bunlar 35 TL'ydi Loligina. Yani bunları kaçırmayın. Bakar mısınız, doldurmuş ve buralardan da bebek gelecek. Şöyle bir iki yaprak alın. Etrafından bebekletin arkadaşlar. Bakın ters lale şeklinde açan orada bir tane daha türüm var. Şu da bakın çok güzel bir türdür arkadaşlar. Şöyle. Görüyor musunuz? Çok harika bir şey. Bir saniye. Şöyle bitkiler büyümüş gerçekten arkadaşlar. Saksıları doldurmuş maşallah. İsteyenler için. Şöyle bakın şu kız da çok güzel bir tür. Harika bir şey. Bu da 50 TL arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Dolu dolu taş gibi bitki.
Teklisi de var. Şu mesela tekli. Şunlar çiftli arkadaşlar. Bu kara kızlar şöyle ama çok böyle siyah da değil. Böyle bordoya yakın farklı bir rengi var. Şurası arkadaşlar ve şu 50 TL. Bu debi büyük bir debi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Büyük bir debi 50 TL. Şunlar da bakın yaprakları birkaçının dökülmüştü. Oralardan yeni yeni şöyle şeyler büyütüyor. Yapraklar büyütüyor. Çok güzel. Bunlar da dolu dolu formda ve bakın farklı farklı arkadaşlar. Tombul olanı var. Şöyle yelpaze gibi olanı var. Ve renk muhteşem. Şunlar arkadaşlar şöyle Red Chroma dedi neydi? Melako. Red Melako arkadaşlar bu da. Çok güzel kızarır kendisi. Parlak yaprakları oluyor. Çok harika bir tür. Bunlar da şöyle 35 TL'liklerin arasına girdi artık. Şöyle 35 TL'liklerin arasında. Şurası 50 TL'lik arkadaşlar. Şunlar da 35 TL. Burayı dikkate almayın. Şu erimiş. Bakın burada da var pembe. Çok güzel. Pembeliği yansımıyor aslında şu an size ama çok güzel bir pembesi var. Bunların da. Bunlar da 50 TL'lik. Bakın bunlar da özel türdür. Şunlar da özel türdür arkadaşlar. Şu 100 TL'ye sattığım bir üründü. 50 TL'liğe girdi. Bakın yanında da bir tane bebeği var. Şu da çiftli. Bakın. Şöyle çiftli. Şurada şirek kulaklarımız falan var. Bakın şöyle ekran fotoğrafı almanız yeterlidir. Arkadaşlar dolu dolu olanlar mevcut. Kamp ateşimiz var mesela şurada kızarmış. O da 35 TL. Mesela şuradakiler var çok güzel. Şunların da çiçeklerini artık alalım. Yeniden şöyle etrafından patlatsın arkadaşlar. Bakın hatta bunların etrafından da yeni yeni şu içinden patlatıyor. Yapraktır, bebektir. Bakın bir tane letizyam var. Şöyle. Bu da baya baya uzun. Şöyle yanında da bebeği var. Arkadaşlar. Şöyle bakın bir tane paparomiyası var. Bir tane şundan var. Bir tane şundan var. Şu da özel bir tür verigatalı bir paparomiyadır. Bir tane mendoza kalmış burada. 35'lik. Arkadaşlar bakın şunun rengi o kadar güzel ki. Bir tane kubik frostumuz var bakın pembe. Şöyle gövdesi var. Hangi birini göstereyim? O kadar güzeller ki. O kadar güzeller yani.
Bunun da poşetlerini açmamışız. Eşya taşıyorlar dışarıda da. Bakar mısınız? Renkler muhteşem. Şu verigatalı böyle pembelikleri de gelecek arkadaşlar bunun. Biraz daha büyümeye geçti mi pembe olacak. Bu da 50 TL. Şu sevda ağaçlarından şöyle iki adet kalmış. 100 TL. Ha, bir tane daha var. 100 TL. Şu da yıldız bordo renk açan bir leş kaktüsü arkadaşlar. Bir adet var elimde, 50 TL, kaçırmayın. Şöyle bir tane arzem var. Arzeler müthiş oluyor biliyorsunuz. Hele hele benim iklimimde çok güzel renkleniyor. Bir tane şöyle bakın yuvarlak tespih. Normalde bunlar 250-300 TL arasında satılıyor. Uygun bulduğum için uygun veriyorum arkadaşlar. 100 TL bir adet kalmış. Şöyle bir ayınım türüm var. Pijama türdür. Bunu ben çok severim. Bir tane kızaran türüm var. Şöyle 75 TL'ye. Şöyle bir tane mandala mokokam var. Bunun büyüğünü Salih abla almıştı. Dün paketledim inanın. O kadar zorlandım ki Salih ablanın kargosundan. İnanın çok <laughs> büyüktü. Şöyle magma pearl'lerim var. Bakın yavrulu arkadaşlar. Çok güzel bir türdür. Özel türlerdendir. Bunlardan da 2 adet kalmış. 150 TL. Şöyle blue binler soran vardı. Bugün Instagram'dan da paylaşacağım bunları. Şöyle 200 TL arkadaşlar. Bunun bu boyuta gelmesi belki 2 belki 3 sene sürmüş olabilir. İnanın çok zor büyüyen bir tür. Ve geldiğinde biraz cansızdı. Böyle biraz daha toparlanmış ve güzel olmuşlar. Şöyle bakın, Blue Mist de bulmak zordur arkadaşlar. Ve bu Blue Mist altında bebek dolu. Şöyle bebekli. Rengi şöyle arkadaşlar, çok güzel, harika bir tür. Biliyorsunuz Blue Mist. Şöyle bu da 100 TL. Şöyle şu kızım var bakın. Bu da verigatalı bir türdür arkadaşlar. Şöyle verigatalı bir tür. Bunun da şu adet fiyatı köklü. Şöyle 100 TL. Şu 50 TL arkadaşlar. İsteyenler varsa şöyle en büyüklerinden koyabilirim. Tırtıl. Şöyle bir tane Monstera olmuş. Hem verigatalı hem Monstera olmuş bir tür. 200 TL. Buradan da aktarım yapalım ki böyle burası boşalsın.
Şöyle şunları da alalım. İnanın buralar çok dağınık arkadaşlar. Çocuğu uyuttum. Dedim ben bir çıkayım. Video çekeyim. Şöyle şunu şuraya koyalım. Şöyle şunu da şuraya koyalım. Bakın şunları kaçırmayın. Bunlar dolu dolu çok güzel verigatalı bir tür. Şöyle 150 TL'ye ve bedava. Şöyle aslında bunların saksısı değişmesi lazım. İnanın 12'lik saksı boyutundalar. O kadar büyükler bakın. Şu falan kocaman. Yani şunlar 200'lük bitki aslında. Ama 150 dedim. Öyle en büyüklerinden başlayarak koyarım. Seçersiniz arkadaşlar. Bakın. Çok güzel, biraz susuz kalmışlar bunlar. Daha da renklenecek. Harika güzel bir fıstık pembe çizgileri oluyor arkadaşlar bunların. Şunu da biraz daha belirgin bakın. Şurada pembe çizgiler. Daha da belirgin olacak. Daha da renklenecek. Çok güzel özel türlerdendir bu da. Bakın bir tane Momo Biji'nim var. Bunu da kaçırmayın. 150 TL'ye bedava. Momo Bijin kocaman bir tür. Kocaman arkadaşlar, küçük değil. Bu ellen değil biliyorsunuz. Ellenlerim de vardı ama ellen değil bu. Momo Bijin. Şöyle bir kız var bakın. Çok güzel. Bir tane daha var şundan. Bunları nereye koyacağım ben ya? Şöyle şu viyolü kaldırmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü yer gerçekten çok kısıtlı. Bakar mısınız? Büyüklüklerini buradan da görebilirsiniz. Bakın diğerleriyle kıyaslarsanız görebilirsiniz. Şu viyolümüzü de kaldıralım. Ha, şunu gösterecektim burada. Arkadaşlar topraklarım şöyle bu 2 litre arkadaşlar, biraz da böyle bir avuç iki avuç kadar bir şey koyabiliyorum. Fazlalık koyuyorum arkadaşlar. Birebir ölçüm yapmıyorum. Şöyle 2 litrelik toprak 50 TL. Şöyle arkadaşlar bundan da 2 paket. Şurada arkadaşımız Lütfiye Hanım'dı galiba. Şöyle sardunyası ceylan gözleri var. 2 tane şundan da çok isteyen oldu arkadaşlar. Bundan da gelecek. Bakın bundan getirteceğim. Getirttiğimde takipte kalın. Güncel videoları izleyin. Lütfen. Bundan da gelecek. İsteyenler hemen dönüş yapsın. Bazen sınırlı sayıda getiriyorum. Ondan dolayı şey yapmayın. Böyle ceylan gözlerimiz de gelecek. Şöyle bir tane şeyi var. Pembe çiçeklisi var. 2 tane toprağı var. Bir de gübresi var. Şöyle 3 tane kaldı. İsteyenler var mıydı daha bilmiyorum. Toprağım bitti. Yeniden getireceğim arkadaşlar.
Bir de şuradaki sardunyaları göstereceğim arkadaşlar. Bakın çok güzel. Bunun rengi harika, müthiş bir şey. Daha alttan da tomurcukları var. Yaprakların böyle olduğuna bakmayın arkadaşlar. Bunlar özel türler. Biliyorsunuz bazıları kokulu kokulu yaprakları. Şuradaki kızımın geçmiş şeyi. Bu da yeni yapraklar çıkartıyor aslında. Bakın arkadaşlar şöyle şuradan yeniden çıkartıyor. Şunları kırmak lazım. Çiçeklerini budayacaksınız ki çiçeklerini arkadaşlar yeni yeni filiz verecek ve coşacaklar. Şu kız da çok güzel olmuş. Ay müthiş olmuş. Çok güzel. Şöyle bir tane tesbihimiz var 35 TL'den. Bir şu kaldı ceylan gözü arkadaşlar. Bir de şöyle 75'lik isteyen varsa bunu. Yani boyut boyut ceylan gözlerimiz var. Bir tane de şu kaldı. Şöyle bu renk. Bu da 50 TL. Bu 75 TL'ydi. Bunlar böyle. Videom bayağı uzadı. Şurayı da boşaltalım arkadaşlar da. Şöyle şu pıtırcıklarımızdan mevcut. Şunlardan az sayıda kaldı. Şöyle. Fatma Hanım da istemişti böyle kaktüslerden istemişti Fatma Hanım. Ona da ayıracağız. Şunları çıkarsak. Ben 2 dakika çıkarayım bunları, bir daha göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şunların da bir tanesinin poşetini açtım. Bakar mısınız? Diken yapısı harika. Böyle tomurcukta ve baya baya büyük arkadaşlar. Bundan da bu kadar var elimde. Muhtemelen anneler gününe bitecektir. Şunları açtım arkadaşlar. Bakın o kadar güzeller ki, o kadar minnoşlar ki. Bakar mısınız fıstıklara? Bunlar kırmızı jelinin verigatalısı arkadaşlar. Pembe jeli ayrı oluyor. Kırmızı jeli ayrı oluyor biliyorsunuz. Bunlar kırmızı jeliden. Şunu da göstereceğim. Bunun da kenarında bakın böyle burrito çıkmış. 2 adet ayrı ayrı ve 2 kafalı. 50 TL. Şöyle bakın. Benim en gözde kızlarımdan biridir. Bunu çok severim. Alttan da kökler çıkmış. 50 TL arkadaşlar. Şöyle bir tane tırtılımız var. Fatma abla seninkileri ayırdım. Bilgin olsun. Onları göstermedim. Şu an ama uzakta kaldı. Şöyle şunlar üstten beyaz beyaz çiçekleri olan çok güzel türdür. Full çiçek açar her birinin üstünden. Şunda da bir kırmızı jeliyle bir de şu kırmızı olan şu türden var. Bu ateş gibi oluyor arkadaşlar. Bu da renk değiştiriyor kışın. Kıpkırmızı olan bir tür. Şöyle bir tane daha kızım var. Bakın çok güzel bir rengi var. Şöyle bir tane üçlümüz var. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. 3 kafalı böyle 50 TL.
Şunlar çok güzel çiçekçiler özellikle aranjmanların içine, aranjman saksılarına bunlardan koyuyorlar. Ben çok beğeniyorum bunu. Zebra dediğimiz Haworthia türü arkadaşlar. Bu pahalı olan bir tür. 50 TL. Şu kızdan bakın. Şu kız çok güzel. Muhteşem bir rengi var inanın. İki taneymiş bunlar arkadaşlar. Bakın şu yeşil hali, o da renklenmiş hali. Şöyle tırtıllarımızın devamı. Şöyle tırtıllarımız. Şurada da mavi aşkın gözü çiçeği çıkmış. Şu kızım çok güzel. Efsane bir şey. Şeffaf Haworthia türü, pembe olanı. Bunların da renk renk olanları var arkadaşlar. Turuncusu, kırmızısı, pembelisi diye böyle renkleniyor. Bu da pembe yavru ağızlı gibi. Şöyle bir tane renklenecek bir semper türümüz var. Bu semperler de türleri farklı farklı. Bakın burada da var bir tane semperimiz. Bu da bayağı bir bebekli. Şöyle. Şu kızlar var bakın yine Loligina. Bakın şu Pollux türü. Arkadaşlar pembeleşen Pollux. Şu da Loligina. Yaprak yapıları çok farklı. Şimdi göstereceğim. Yan yana iyi denk gelmişler. Birisi daha etli duruyor. Loligina daha böyle sivri yapraklı duruyor. Karıştırmamanız açısından. Şu turuncu kızlardan bitti. Sarı kızlardan var. Bir de şu kırmızı çiçek açan. Bakın Ekinopsis türleri. Şöyle. Ay anneciğim tut. Çocuk gelmiştir. Al onu içeriye götür, kapıyı da ört hadi. Geliyorum ben hemen. Şöyle şu türde bakın kırmızı çiçek açacak. İnanın ben de bunun çiçeğini çok merak ediyorum. Aslında bir tanesini ben de açmasını istiyorum. Şöyle cimnokaktüs diyorlar arkadaşlar. Bunlar özel türdür. Şöyle kırmızı kırmızı da çiçekler açıyor. Kaç tane de tomurcuğu var. Gördüğüm kadarıyla 3 tane açmak üzere. 3 tane de arkadan gelen tomurcuğumuz, tam 6 adet tomurcuğu var üstünde. Bakın rengi de böyle. Dışı böyle pembemsi, kırmızımsı gibi. Bundan da 4 adet kaldı arkadaşlar. Bundan da 2, 4, 6 adet var. Şundan elimde bayağı var şöyle. Bir tanesi şöyle, iki tanesi şöyle çift kafalı arkadaşlar. Çift gövdeli. Şöyle. Bunu da kaçırmayın. Bu da çok güzel bir kaktüs türüdür. Şu ekolarımdan var arkadaşlar. Şöyle 150 TL. Şöyle profil klam var. Kendi yetiştirdiğim bir türdür. 5,5'luk saksıya aldım. 50 TL. Daha da burada türlerimiz var arkadaşlar. Viyolü boşalttım. Burayı biraz genişletmeye çalıştım.
Böyle eksildikçe bitkiler, viyolleri takviye ediyorum. Gerçi takviye etsem ne olacak? Arkasından tekrar <laughs> ekleniyor. Ama bitkiler büyümüş arkadaşlar. Bakın viyoller gözükmüyor. Dediğim gibi istediğiniz türler varsa tekrar yazabilirsiniz arkadaşlar. Günlerin gerisi gelir arkadaşlar. İsteyenler varsa yazabilirler. Astrid Sardunya'dan bakıyorum, bulursam alacağım. Çok isteyen oldu. Tam hani bir tane bitki kalıyor. Mesela şu kalıyor arkadaşlar. Bunu hemen alıyorlar. Arkasından 3-5 kişi daha yazıyor. Elvan Hanım o beyaz içi pembeli ceylan gözünden istiyoruz diye. Fakat <laughs> hani bitiyor, böyle dolu dolu çiçek açan türler arkadaşlar bunlar. Onun için hani güncel videolarımı takip ederseniz sevinirim. Her gün yeni tür geliyor hemen hemen arkadaşlar. Her hafta yeni kargolarım, yeni türlerim geliyor. Yalova'dan da bugün çıkacak İnşallah yeni türler gelecek. Birkaç çeşit daha aldım. Onları da gösteririm arkadaşlar. Muhtemelen cumartesi günü elimde olur. Dediğim gibi o zaman da görürüz. Şimdilik bu kadar olsun. Bana sipariş vermek isteyenler WhatsApp yoluyla ulaşabilirler. Numaramı bırakıyorum arkadaşlar. Sözlü olarak da bir kez söyleyeyim. 0537 795 66 64 nolu numara hattımdan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz. İstediğiniz türleri ekran fotoğrafı alarak bana dönüş yapabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz Anneler Günü'ne kadar 1000 TL ve üzeri alışveriş yapanlara 5 adet sukulent ya da kaktüs karışık koyuyorum arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.